Duvar baya, bu duvar silinir. Dolapların da o kadar yağlı değil Emine. Altları yağlı sadece biraz. Cam bayağı kötü.
Orayı yağ sökücüyle kaybederiz.
Bir de apartman boşluğuna bakıyor, kuşmuş pislemiş her yerini.
Hı.
Araları maraları. Evet güzel. Mutfağı da beğendik.
Sadece camı birazcık kirliydi. Cama da zaten bir zahmet uğraşsın yani.
Emine Hanım eve girdiğinde aa ne kadar küçükmüş diyecek, ilk önce bir sevinecek. Ama bizim detaylarımıza gireceğini e, gördüğünde tabii ki o onu üzecek.
Rakipleriniz detaylara dikkatli bakacaklarını söylüyorlar. E tabii on bin lirayı size bırakmak istemiyorlar.
Vallahi Emine de pek detay bırakacak birine benzemiyor diye düşünüyorum.
Benden korksunlar biraz.
Ama bak bugün lütfen Dilek gelir sana yorum yaparsa sakın aldırış etme lütfen.
Yo yo yo, Dileği ben devre dışı atıyorum.
Şimdi sana <laughs> şimdi sana çete başı, elebaşı falan der.
<laughs> Devre dışı. Yo desin.
Peki banyoya geçelim. Hadi bakalım, burası hayvanat bahçesi de değil. Hadi gel. Gel banyo.
Evimizin banyosu fazla ayrıntısı olmayan, biraz zorlu, biraz da kirli bir mekan. Emine Hanım günlük temizlik yapsa bile kolaylıkla çıkar bu banyodan. Bakalım günün sonunda Emine Hanım'ın temizliği rakiplerinden kaç puan alacak?
Evet banyomuz. Banyo da kız Emine vallahi Sinan abi bütün gece sana dua etmiş. Rahat bir yer çıksın diye.
O banyoda Emine Hanım'ın çok fazla bir işi yok. En fazla yirmi dakika. O da en fazla yirmi dakikalık işi var.
Klozet yok. Kesin Alaturka tuvalet var o zaman ayrı bir yerde.
E herhalde Kadir, baksana burada tuvalete benzer bir yer görüyor musun?
Oraya klozet takmadıklarına göre gel herhalde yan tarafta. Yok burada pantolon asılı dolapta. Ha burasıymış, gel. Ne ara geldin sen buraya?
Gelirim ben.
Adam ışınlanmayı buldu resmen. Öf Emine burası çok kötü. Şu sarı taşlara kireç sökücüyü döküp gideriz buradan.
Burada sadece taş temizlenecek.
Tamam taşını yapacağız.
Tamam.
Alaturka taş.
Hı hı.
Tamam o zaman gidiyoruz, malzemeleri alıp geliyoruz. Temizlik benim işim de haftanın son gün temizliği başlıyor. Bakalım Emine Hanım'ın eşi ne zaman gelecek?
Mutfak oldukça yağlıydı. Ben özellikle baktım. Buzdolabının arkası, mutfak dolabının üstleri, içleri, ocağın yanı. Ben e, mutfağın tamamıyla yağdan arınmasını bekliyorum.
Emine Hanım'ın mutfak temizliği tüm hızıyla sürüyor. Yarışmacımız önce köpük köpük deterjanla mutfak dolaplarının yağını kirini yumuşatıyor. Ardından yeşil beziyle silerek bir güzel temizliyor. Dolapların rafları bitince sıra kapaklara geliyor. Emine Hanım hiçbir detayı atlamamaya büyük özen gösteriyor.
Kolay gelsin Emine Hanım.
Kolay gelsin Emine Hanım.
Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Enerjiniz düşmüş gibi.
Kızlar bugün çok iyiyim, yani bomba gibiyim. Bugün
Peki ne yaptınız buralarda? Nereden başladınız? Neleri bitirdiniz?
e, kızlar mutfak dolabının üstlerini başladım. Oraları sildim, duvarları sildim, biraz tavanları sildim. Tavanlarda örümcek ağları vardı. Oraya çıkmışken o köşeleri de alayım ki öyle ineyim dedim. Şimdi bu köşeden başladım, böyle bu şekilde gidiyorum, öyle oraları alarak dolabın üstünü bitirdim.
Dolabın üstünü bitirdiniz. Hiçbir şey kalmadı. Rafların içini siliyor musunuz?
Duvarları. Evet.
Temizlik yapan biri temizliğin yukarıdan aşağı doğru yapılmasını bilir. Ve ben başlarken dikkat ettim, soldan sağa doğru geldi. Yani soldan aşağı inmeyi tercih etti ama ben yukarıdan aşağı inmesini tercih ederdim.
İçi, mutfak dolabın içine de girdim kızlar.
Hı hı.
Ee, kapakları.
Zaten çok fazla dolabınız yok bence, girilebilir yani. Çok da yağlı değildi açıkçası.
Evet, içine giriyorum, içini siliyorum. Ee, mutfak dolaplarının dışlarını da siliyorum. Hem içli hem dışlı. Ondan sonra kızlar bu şekilde yani iyiyim.
Bir bezinizi yıkar mısınız? Ben bezinizi yıkamanıza bakabilir miyim? Nasıl yıkıyorsunuz?
Evet, bakabilirsiniz prensesi.
Ha, demin böyle yıkamadınız ama.
Ama evet, demin böyle yıkamadınız.
Kameralarda çekti özellikle. Ben demin bez sıkmanızı size göstereyim.
Bu şekilde yıkamadınız.
Gösterebilirsiniz.
Öyle yaptınız. Aynen öyle oldu.
Ha, belki öyle olmuş
Bu şekilde.
Ben sizden şunu beklerdim.
olabilir.
Ee, o üç dört kere yapıldı.
Çünkü yağlıydı. Şu şekilde ovmanızı beklerdim.
Hı hı.
Şöyle şöyle. Ama bunu yapmadınız.
Kızlar bezler, bezler yağlı değil. Çünkü ben
Ya tamam olabilir ama şu an sildiğiniz dolaplar kirli.
iki kat
O kirli bezi direkt suya böyle böyle pıtış pıtış yapıp tekrar raflara sürüyorsunuz.
iki kat aldığım için, üç kat aldığım için bez yağlı olmadığı için ovalamadım kızlar.
Kadın bez sıkmıyor. Bezi suya sokuyor, sokuyor, kaldırıyor. Sonra elinde böyle ovuşturuyor, suyunu akıtıyor. Böyle temizlik olmaz. Öyle bir temizlik yok yani. Şu an bu kiri olduğu gibi oraya sürüyorsunuz. Keza bu kir çıkabilir. Yapmadığınız için Emine Hanım bu şekilde o öyle gidiyor açıkçası.
Bezin temiz olduğunu düşünüyorsunuz ama e, su kirliydi az önce
Evet.
Ya az daha çitileseniz bence bezdeki bütün kir zaten çıkacaktır oraya.
izlediğimizde. Aynen öyle. Ben de katılıyorum Dilek'e.
Öyle diyorum.
Emine Hanım haftanın başından bugüne kadar kim yarıştıysa bez tutuşuna, sıkışına, yıkayışına baktı. Ama iddialı olduğu kadar değildi.
Kızlar bezime bakmayın, temizliğime bakın. Ondan sonra.
İnşallah sizin de motivasyonunuz düşmez dünkü gibi.
Yok kızlar iyiyim.
Yani bez temiz olması gerekiyor ki temizliğinize öyle bakalım.
Kızlar ben iyiyim, korkmayın benden.
Ben bitiremeyeceğinizi düşünüyorum açıkçası ama inşallah modunuz düşmez.
Ben ben de sizden korkmuyorum. Hızlıyım dediniz ama pek çok yavaş gördüm sizi.
Kızlar temizlik bitsin, hep beraber halay çıkacağız.
Yani hani onlar umurumda değil ama ben tekrar yapayım onları sinir edeyim modunda ama kesinlikle biz modunda değiliz. Ve ben de iş çıkartabildiğini düşünmüyorum açıkçası.
Hanımlar, siz kıskandığınız için mi böyle konuşuyorsunuz?
Kıskanmadım. Hatta şu an seviniyorum bile çünkü çok yavaş gidiyor.
Kesinlikle hayır. Emine Hanım ilk geldiğimizde motivasyonu bu kadar yüksek değildi.
Patla!
Şu an Bize oynuyor.
Patla!
Aynen, şu an siz
Çatla.
Biz de onu oynarız.
oynuyorsunuz.
Patla. Kızlar.
En güzel de biz oynarız.
Dilek Hanım kıskanmış, çatla. Dilek Hanım çatla.
Görüşmek üzere Emine Hanım, kolay gelsin.
Görürsün temizliği Dilek Hanım. Bay bay. Hu hu.
Bekliyorum sizi.
Bay bay.
Emine Hanım bana temizlik sırasında nasıl davrandıysa ben de kendisine o şekilde davranacağım. Moral ve motivasyonu evet biraz düşüreceğim. Çünkü beni de çok fazla etkiledi.
Benim bugün hiç kimse modumu, motivasyonumu düşüremez. Patlayın kızlar, patlayın.
Ziyaretçilerini güle oynaya yolcu eden Emine Hanım temizliğine kaldığı yerden devam ediyor. Bu sırada Kadir de mutfak penceresini temizlemeye girişiyor. Köpükle kirlerin çözülmesini sağlayan temizlik üstadımız maharetli elleriyle camları silerek parlatıyor.
Emineciğim şu az önceki kuş pislikli tüylü camıma bakar mısın? Bak gel, bak gel bak. Kadir'den önce Kadir'den sonra görüyor musun?
Kadir Bey var ya. Bunlar kıskançlığından böyle şey yapıyorlar. Çarım çarım çatlıyorlar. Senin rengin düşmüş, şeyin düşmüş.
Bak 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 bak.
Ya neyim düşmüş? Hiçbir şeyim düşmedi. Her yerim iyi.
Derole, den derole, derole, den derole, derole.
Kızlar çatlayın.
Tabancamı saponi, gülle donatacağım, gülle donatacağım.
İsimliğim de düşmüş.
Tabancamı saponi, gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Yağı kiri alacağım, yağı kiri alacağım. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım.
Kızlar çatlayın.
Bugün temizliğiyle Emine diğer yarışmacıları çatlatacak.
Çatlayın. Çatlayın kızlar.
Camıma dönüyorum.
Oh!
Kesinlikle kıskanmıyorum. Biz de aynı performansa çalıştığımızı düşünüyorum. Yapabileceğini de bilmiyorum açıkçası, sanmadım yani.
Mutfaktaki beklentilerim de Emine Hanım'dan camı çok pisti. Camının çok güzel tertemiz yapmasını bekliyorum.
Mutfak temizliğine ara vermeden devam eden Emine Hanım şimdi de ocağa el atıyor. Deterjan yardımıyla yumuşatılan taşlaşmış pislikler tellenerek ocaktan sökülüp atılıyor.
Buzdolabının keza aynı şekilde çok kötüydü arkası, arkasının yerleri. Davul fırını da çok kötüydü. Davul fırını da çok güzel böyle hani silmesi gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.